3 kişi öldürdüm. Ama bir kaşmerizasyon geliyor, pusuyor, seni öldürüyor işte. Ne oluyor? Aa, abi! Ne güzel tribe girmiştim, oynuyordum. Ya şans mıdır bu arkadaş? Benim hayatımı oynadığım en büyük iddia. Ben bunu öldüremezsem bu oyunu belki bırakabilirim. Ama öldüreceğim. İlla bana böyle oynatacaklar ha. Ben böyle gergin oynamak istemiyorum. Kaçma, tarama, tarama. <laughs> İnsanlar bundan anlıyor. Hop! Baba nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor? Öldürdüm, öldürdüm. Çok güzel. Neler oluyor bana? Gözlerim karardı.
Güç bende artık.
Karşımıza bir iki üç tane enayi çıksaydı da avlasaydım ya.
Tabii efendim.